Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi 2. Üniversite kayıtları başladı. Kayıtlarınızı nasıl yapacaksınız? Videomuzda detaylı anlatacağız. Kayıtlar bugün itibariyle başladı. 18 Ekim'e kadar devam edecek. 18 Ekim'e kadar kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde 2. üniversite kaydı nasıl yapılır? Birlikte yapalım arkadaşlar. Kimler kayıt yapabilir? Bunlardan da bahsedeceğiz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nin internet sitesine geldikten sonra şurada 2. üniversite var. Şuraya bir tıklayalım. Şimdi buradan başvuru tarihlerine vesaire şuradan bakabiliriz. Başvuru tarihleri 16 Temmuz, 18 Ekim 2024. Tekrardan geri gelelim. Anadolu Üniversitesi'nde hangi programlara başvuru yapılabiliyor ona da buradan bakabilirsiniz. Programlara tıklayarak ikinci üniversite kaydı yapılabilen programlara buradan bakabilirsiniz. Bunlar ön lisans programları. 39 tane ön lisans programı var. İkinci üniversite olarak bunlara kayıt yapabilirsiniz. Lisans programları da şurada. Bunlar da lisans programları. Lisans programlarında sadece şurada sosyoloji, tarih, Türk dili ve edebiyatı, bir de felsefe bölümlerine 34 yaş üzeri ve üniversite mezunu olma şartı var. Sadece şurada bahsettiğimiz felsefe, sosyoloji, tarih ve Türk dili edebiyatı programları için bu geçerli. Diğer programlarda yaş şartı, üniversite mezunu olma şartı yok. Diğer lisans programlarına kayıt yapabilirsiniz. Üniversite mezunu olmadan da üniversite öğrencisiyseniz de kayıt yapabilirsiniz. Anadolu Üniversitesi'nde kayıt yapabileceğiniz programlar bunlar. Diğer üniversitelere kayıt yapacaksanız mesela Atatürk Üniversitesi'ne, AUZEF'e, İstanbul Üniversitesi'ne yani. Onlarda farklı programlar olabilir. Onların sitesinden bakmanız gerekir. Şimdi tekrardan geri gelelim. Başvuru koşullarına bakalım. Kimler başvuru yapabilir? Ondan bahsedelim. Burada uzun uzun yazmış. Biz özet olarak söyleyelim. Sınavsız ikinci üniversite olarak kimler başvuru yapabilir? Anadolu Üniversitesi hariç farklı üniversitelerde öğrenciyseniz veya üniversite mezunuysanız sınavsız ikinci üniversite kaydı yapabilirsiniz arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi'nde öğrenciyseniz Anadolu Üniversitesi'nde sınavsız ikinci üniversite kaydı yapamazsınız. Farklı üniversitelerde öğrenci veya üniversite mezunu olmanız gerekir. Ön lisans mezunu veya ön lisans öğrencisiyseniz sadece ön lisans programlarına başvuru yapabilirsiniz. Lisanslara yapamazsınız. Lisans mezunu veya lisans öğrencisiyseniz hem lisans bölümlerine hem de ön lisans bölümlerine başvuru yapabilirsiniz. Hemen şunu da söyleyelim. 2024 YKS ile herhangi bir üniversiteye yerleştiyseniz, yerleştiğiniz üniversiteye kayıt yaptıktan hemen bir gün sonra ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsanız kaydınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. 2024 YKS ile üniversitelere yerleşenler de yine ikinci üniversite kaydı yapmak istiyorsa yapabilir. Başvuru koşullarından da bahsetmiş olduk. Başvuru yapabileceğiniz programlardan da bahsettik. Başvuru tarihlerine de baktık. Sınavsız ikinci üniversite başvurusuna geçmeden önce ücretleri ne kadar? Son olarak ona da bir bakalım.
Anadolu Üniversitesi'nin internet sitesine geldiğimizde şurada kılavuzlar var. Şurada 2024-2025 eğitim yılı ilk kez kayıt yaptıracak öğrencilerin ödeyeceği tutarlar. İkinci üniversite olarak kayıt yaptığınızda ödeyeceğiniz tutarlar, hangi bölüme ne kadar ödeyeceğiniz burada yazıyor. Mesela spor yönetimine 1995 TL ödüyorsunuz. Yaşlı bakımı 2315 TL, yerel yönetimler 1995 TL, tarım teknolojisi 2315 TL. Lisans bölümlerinin ücretleri de bunlar arkadaşlar. Bunları yılda iki defa ödüyorsunuz. Birincisini kayıt yaparken ödüyorsunuz. İkincisini de ikinci yarı yılda ödüyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'nde kayıtlı öğrenciler de yine aynı bu ücretleri ödüyor. Ücretlere de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Hangi bölümün ücreti ne kadar? Ücretlendirmeler de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi başvurumuzu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şuradan başvuruya tıklayarak başvurumuzu yapalım. Şuradan girişe tıklıyoruz. E-Devlet ile başvuru yapacağız. E-Devletinizin olması gerekir. E-Devlet ile girişe tıklıyoruz. E-Devlet ile girişimizi yaptıktan sonra sisteme girişimizi yapmış olduk. Şuradan ikinci üniversiteye tıklıyoruz. Kaydımızı başlatmak için şurada ikinci üniversiteye tıklıyoruz. Burada Türkiye programına tıklıyoruz. Şurada kişisel verilerin işlenmesiyle ilgili bir bilgilendirme var. Şuraya bir tıklayın arkadaşlar. Burayı bir açın. Şunu isterseniz okuyun, isterseniz okumayın. Buna bir tıklayın. Daha sonra tekrar geri dönün. Yukarıda belirtilen açıklamaları okudum, anladığımı işaretliyoruz. Sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Bu ekranda kimlik bilgilerimizi ve fotoğrafımızı ekliyoruz. İsterseniz fotoğrafınızı daha sonra da ekleyebilirsiniz. Yine burada da sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Bir sonraki ekranda arkadaşlar büro seçiyoruz. Buradan bize en yakın olan neresi varsa, diyelim ki İstanbul'da yaşıyoruz. İstanbul'da bize diyelim en yakın neresi? Bahçeli Evler diyelim. Buradan Bahçeli Evler'i seçiyoruz. Büro bize gerekli değil ama yine de seçiyoruz. Şuradan sınav merkezimizi seçiyoruz. İstanbul diyelim ki 4. bölge. Buradan seçiyoruz. Bize en yakın olan neresi ise buradan sınav merkezi seçiyoruz. Burada seçmiş olduğumuz sınav merkezinde sınavlara katılıyoruz. Sınav merkezinizi daha sonra da değiştirebilirsiniz. Burada İstanbul'la ilgili açıklamalar var. Bakın. 4. bölgeyi seçmiştik. Bahçeli Evler. Doğru seçmişiz. Burada hangi bölgede hangi ilçeler var? Burada yazıyor. Buraya tıklayarak bakabilirsiniz. Ona göre sınav merkezi seçebilirsiniz İstanbul'da yaşıyorsanız.
Diğer illerde yaşıyorsanız zaten sadece il merkezi olacaktır sınav merkeziniz. Daha sonra burada adres kısmı var. Adres ekleyebilirsiniz. Bu kısımları da bu şekilde doldurduktan sonra bir sonraki ekrana devam ediyoruz. Bir sonraki ekranımızda da şurada öğrenim durumunu seçiyoruz. Burada birkaç tane öğrenim durumunuz varsa en son mezun olduğunuzu seçebilirsiniz. Başvuru yapmak istediğiniz programı seçiyorsunuz arkadaşlar. Buradan hangi programa başvuru yapmak istiyorsunuz ikinci üniversite olarak onu seçiyorsunuz. Ön lisans mezunuysanız sadece ön lisans bölümleri karşınıza çıkacaktır. Lisans mezunuysanız hem ön lisans hem de lisans bölümleri karşınıza çıkacaktır. Mesela diyelim rastgele bir şey seçiyoruz. Marka iletişimini seçtik. Buradan yabancı dilimizi seçiyoruz. İngilizceyi seçtik. Daha sonra devam ediyoruz. Burada özel durumunuz varsa, engelli, gazi, şehit yakını gibi durumunuz varsa, böyle bir durumunuz varsa bilgilerinizi buraya ekliyorsunuz. Özel durumunuz yoksa şurayı işaretleyip devam ediyorsunuz. Burada yüklemeniz gereken evrak yoktur diyor. Sonraki adıma tıklayarak devam ediyoruz. Bir sonraki ekranda da başvuru yapmış olduğunuz bilgileri özet olarak size gösteriyor. Herhangi bir yanlışlık varsa düzeltirsiniz. Daha sonra şuradaki kutucuğu işaretliyorsunuz. Tamamla diyorsunuz. Daha sonra da onaylaya basıyorsunuz. Başvuru işlemimizi tamamladık. Sadece ödemesi kaldı. Ödememizi de şuradan yapabiliriz. Şurada ödeme yap butonu var. Buradan yapabiliriz. Ne kadar ödeme yapacağımız da şurada yazıyor arkadaşlar. Buna göre ödemenizi yapıyorsunuz. Başvuru yaptığınız bölümün ücreti neyse onu ödüyorsunuz. Şuradan ödeme yapa tıklayarak ödemenizi yapabilirsiniz. Tüm banka kartlarınızla buradan ödeme yapabilirsiniz. Ödemenizi de yaptıktan sonra işleminiz tamamlanmış oluyor. Kayıt tarihlerinin son gününe kadar ödeme yapabilirsiniz. Yani 18 Ekim'e kadar ödemenizi yapabilirsiniz. Buraya geldiğinizde arkadaşlar şuradan başvurularıma tıklayarak ödemenizi daha sonra da yapabilirsiniz. Başvurunuzu yaptıktan hemen sonra ödemek zorunda değilsiniz. Kayıt tarihlerinin son gününe kadar ödemenizi buradan yapabilirsiniz. Ödemenizi de yaptıktan sonra şurada ödeme yapıldı olarak görünecek. Daha sonra üniversite onaylayacak kaydınızı. Kaydınızı onayladıktan sonra burası onaylandı olarak görünecek. İkinci üniversite kaydınızı arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. İkinci üniversite başvurunuzu yaptıktan sonra da kanalımızı takip edebilirsiniz. Her konuda buradan bilgiler paylaşıyoruz. Anadolu Üniversitesi oynatma listemiz var. Buradan tüm bilgileri takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olarak tüm gelişmeleri buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Eğitim hayatınızda başarılar dileriz.